Merhaba arkadaşlar. Aldığım mesajlardan anladığım kadarıyla bir kısmınız sebepsiz yere umudunuzu yitirmişsiniz, karamsarlığa kapılmışsınız. Sebepsiz yere diyorum çünkü aslında çok imkanınız var. Bunları niye görmek istemiyorsunuz ya da görmek istememekte ısrar ediyorsunuz anlayamıyorum doğrusu. Özellikle genç arkadaşlarımızın gerçekten çok fazla imkanı var. Genç derken otuz yaşındaki arkadaşlarımızı da kastediyorum aslında. Çünkü belki otuz yaş Türkiye'de çok fazla olarak görülebiliyordur eğitim almak için ama Almanya'da özellikle yüksek eğitim alanında otuz yaş aslında çok fazla değil. otuz yaşında olup ikinci eğitimini alan ya da birinci eğitimini bitirememiş öğrencilere denk gelebilirsiniz eğer burada yüksek eğitim almak isterseniz. Söylediklerimi temellendirmek için bir de size şimdi yine Deutsche Bahn'dan örnek olarak Duales Studium dediğimiz, yani ikili eğitim dediğimiz eğitim için Informatik diye tabir edilen bilgisayar mühendisliği için bazı bilgiler vermek istiyorum. İş ilanlarına sizinle birlikte bakmak istiyorum. Deutsche Bahn, Alman Demiryolları burada örnek şirket. Siz tabii ki başka şirketlere de bakabilirsiniz. Tüm bunlardan istifade edebilmeniz için, faydalanabilmeniz için önce Almanca öğrenmeniz gerekiyor. E, dil açısından hazırlık yapmanız gerekiyor. Bir de tabii bazı bürokratik işlemler var. Biliyorsunuz denklik almanız gerekiyor. Önce sizin burada okuyabileceğinizi teyit etmeleri gerekiyor. Bu işlemlerden sonra başvuruda bulunuyorsunuz. Örneğin Duales Studium dediğimiz ikili eğitim için bir şirket bulduğunuzda ya da yine Ausbildung, meslek eğitimi dediğimiz meslek eğitimi için bir şirket bulduğunuzda gelebiliyorsunuz. Fachhochschule ve üniversiteler için de sizi kabul eden bir okul, üniversite bulmanız gerekiyor. Dil eğitimi biliyorsunuz Ausbildung için genelde B iki olarak isteniyor. Eğitim almak istediğiniz bölüme göre değişiyor. Yüksek eğitim için de C bir olması gerekiyor. Tüm bunlar aslında biraz sizin elinizde. Eğer hazırlıklarınızı yaparsanız, sabırla, düzenli ve disiplinli bir şekilde arkasında durursanız bu imkanlardan faydalanabilirsiniz. En azından birçoğunuzun bu imkanlardan faydalanabileceğini düşünüyorum. Peki Deutsche Bahn'a dönersek, Duales Studiengang yani ikili eğitim için ne diyor? Informatika okuyacaksınız. Sonra ne olacak? İşte Deutsche Bahn için, Alman Demiryolları için Software Sistemi, yazılım sistemlerini geliştireceksiniz ya da Software Engineering denilen alanlarda ödevleriniz olacak. Konfigürasyon yapacaksınız, analiz yapacaksınız, programlama yapacaksınız. C plus plus programlama teknikleri, network, databanklar, işletim sistemleri gibi eğitimler alıyorsunuz. Bunların integrasyonu, kullanımı, Sonra bir de Shell Programmierung demişler. Bu program dili hakkında hiçbir bilgim yok. Onun dışında tabii işletmelerin işletme prosesleri. Çünkü S A P gibi bir I T şirketinde çalışırsanız bu tür proseslerden de haberinizin olması gerekiyor. Çünkü bu I T sistemleri şirketlerin proseslerini hızlandırmak ve kolaylaştırmak için biliyorsunuz. Onların entegrasyonu, implementasyonu ve optimizasyonunu yapıyorsunuz. Özellikle daha sonra S A P gibi bir şirkette çalışmak isterseniz bu önemli olacak. Bis wann läuft die Bewerbungsfrist? Yani ne zamana kadar başvuruda bulunabilirsin? En iyisi, en güzeli aşağı yukarı eğitime başlamadan bir yıl önce demişler. Ama az sonra göreceksiniz ilanlar var. İlanları niye kaldırmadılar bilmiyorum. Ya eğitim alacak birini bulamadılar ya da belki ilginç biri gelebilir diyerek ilanları kaldırmıyor da olabilirler. İkinci kez başvuruda bulunabilir miyim diye sormuşlar. Evet, bulunabilirsin. Bir yıl sonra eğer red cevabı geldiyse bir yıl sonra tekrar başvuruda bulunabilirsin. Kann ich mich gleichzeitig auf verschiedene Studiengänge bewerben? Yani farklı alanlarda eğitim alabilir miyim? Eğitim almak için başvuruda bulunabilir miyim? Örneğin bir taraftan işletme mühendisi, diğer taraftan bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Mümkün mü? Mümkün ama bize favorini söylemen gerekiyor ve ayrıca niye sorusunu da cevaplandırman gerekiyor demişler. Welcher Schulabschluss ist notwendig? Buna bakmamız gerekmiyor diye düşünüyorum. Çünkü siz Türkiye'den geleceksiniz. Türkiye'den gelenler için üniversite sınavını vermiş olmak gerekiyor. Wann beginnt das Studium? bir Ekim, daha sonra göreceksiniz. bir Ağustos ve bir Eylül'de başlayanlar da var. Praxisphasen, was machst du in den Praxisphasen? Biliyorsunuz ikili eğitimde hem teorik eğitim okulda hem de şirkette çalışarak pratik eğitim alıyorsunuz. Bu esnada somut projelerde çalışıyorsunuz, projelerde ödevleriniz oluyor diye biraz açıklamışlar. İlgi duyanlarınız bakabilir. Ne kadar kazanacaksınız peki? bin seksen beş ile bin iki yüz on dört euro arasında aylık demiş. bir yedi iki bin yirmiden itibaren geçerli ve üç bin beş yüz euroda ve ayrıca üç bin beş yüz euro prim veriyorlarmış. Werde ich nach Ende des dualen Studiums übernommen? Şirket tarafından diyor, peki eğitimim bittikten sonra alınacak mıyım, işe alınacak mıyım? Eğitim görenlerin, Alman demiryollarında eğitim görenlerin yüzde doksanını şirkete katıyorlarmış, şirketin bünyesine katıyorlarmış. Yani iş teklif ediyorlar. Orada kalıyorsunuz, orada çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi harika imkanlarınız var aslında. Bunların farkına varıp bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Kann ich nach dem dualen Studium noch einen Master anschließen? Master yapabilir miyim diye sormuşlar. Bachelor olarak bitiriyorsunuz ve şirkette biraz çalıştıktan sonra birlikte karar veriyorsunuz. Tabii ondan sonra şirketteki işinizde paralel olarak master'da yapabiliyormuşsunuz. Bir de iş ilanlarına bakalım.
on altı ilan varmış. Gördüğünüz gibi Informatik iki bin yirmi, bir Ekim iki bin yirmide Erfurt, Frankfurt, farklı yerlerde bunlar. Yine Frankfurt'ta, Berlin'de falan bunlara bakabilirsiniz. Wirtschaftsinformatik üç yıl sürüyormuş. İşletme mühendisliği okumak isterseniz dört yıl sürüyormuş ve Bachelor of Engineering title'ını alıyorsunuz. üç buçuk yıl sürüyormuş örneğin İnşaat mühendisliği okumak isterseniz ve yine burada International Management for Business and Information Technology demiş. Bunun ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Wirtschaftsingenieurwesen, Bauingenieurwesen üç buçuk yıl sürüyormuş. dört yıl işletme mühendisliği. Diğerlerine de hızlıca bir bakalım. İlgi duyanlarınız bunlara detaylı olarak bakarlar. Bahningenieurwesen Elektrotechnik, yani demir yollarıyla ilgili bir mühendislik okuyorsunuz. Sanıyorum Türkiye'de de böyle bir bölüm var. Bu e, mühendislik eğitimini almış bir arkadaşımız vardı. üç yıl sürüyormuş. Yine aynı mühendislik farklı yerlerde görüyorsunuz. Maschinenbau, makine mühendisliği de var. Sanıyorum mühendislik olarak bu kadar imkan sunuyorlar. Umarım birçok imkanın, fırsatın olduğunu görüyorsunuzdur ve bunları değerlendirmek için hazırlıklar yapıyorsunuzdur ve değerlendirebilmenizi umuyorum. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.